İstanbul Caddebostan'ın balık adamları Marmara'nın kirliliğine dikkat çekmek için müthiş bir gösteri yaptı. İşte Show Haber'in bizzat katıldığı sualtı smokin defilesi.
Görüntüler bir defileden, ancak bu diğerlerinden çok farklı. Hatta en özeli su altında olanı. sekizinci Uluslararası Marmara Sualtı Görüntüleme Festivali kapsamında su altında basın toplantısı ve smokin defilesi gerçekleştirildi. Üstelik bu anlara biz haberciler de yine su altından tanıklık ettik. Ama bu hiç de göründüğü kadar kolay değildi. Aynı zamanda sporcu olan mankenler hazırlandı önce.
Tüpsüz kendi nefesimizle ineceğiz aşağı. Bir on beş metrelik mesafede defile yapmaya çalışacağız.
Suyun altına dediğim gibi yani çok çok rahat bizim işimiz ama smokinler iş- işin içine girince böyle bir uzay yürüyüşüne dönüyor.
Ardından su altında rahat yürümeleri için gerekli birkaç malzeme.
E, bunları belimize bağlayacağız. Normal e, scuba'daki tüplü dalıştaki gibi. Dibe rahat batmamızı sağlayacak ve dipte nefes vermeden rahatlıkla yürümemizi sağlayacak.
Birazdan sualtı defilesi başlayacak. Mankenlerimiz, yani sporcularımız havuza atlamak için hazırlar. Elbiselerin ıslanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, buyurun.
Heyecanlanabilirsiniz. Bu işi ilk defa yapan arkadaşlar da birçok defa olur. Herhangi bir rahatsızlık hissederseniz bize şu işareti yapmanız yeterli.
Ve sıra geldi bize. Biraz sonra çok farklı bir haberle karşınızda olacağız. Çünkü bu havuzda su altında bir basın toplantısı ve ardından gerçekleştirilecek smokinli bir defile var. Bu defileyi su altında görüntüleyeceğimiz için bu şekilde giyindik. Şimdi ben sizlerden izin istiyorum. Su altına gireceğim. Mikrofonu bırakıyorum. Evet, suya girdik. Şimdi kıyafetimizi donanacağız. Hocam bize yardım edecek. Evet hocam, başlayalım.
Şimdi öncelikle skubanızı kuşanmanız için açıyorum.
Mikrofonu ben size veriyorum.
Su altında bu regülatörden nefes alıp vereceksiniz. Yapmanız gereken tek şey ağzınızdan nefes alıp vermek. Burnunuzu unutun. Deneyin. Burnunu kapat.
Evet. Maskemizi taktık. Regülatörümüzü kontrol ettik. Su altında herhangi bir sorun yok. Güvenle dalabiliriz. Birazdan suyun içinde rahat batmamız için ağırlıklarımız da yerleştirilecek B C'mize, yani üzerimizdeki yeleğe ve ardından da su altındaki görevimize başlayacağız.
Ancak defilenin iki de sürpriz konuğu vardı. Deniz kızları. Evet, sualtı maceramızın iki de sürpriz konuğu var. İsim?
Seda. Meltem.
Seda ve Meltem'le su altında güzel bir macera yaşayacağız. Evet kızlar, gidelim.
Sizinle birlikte dalıp bu defilenin bir parçası olmak benim için harika bir duygu.
Teşekkürler. Haydi şimdi gelin defileyi izleyelim. Mini basın toplantısı ve defilenin asıl amacı Marmara Denizi'ndeki kirlenmeye dikkat çekmekti. Sualtı kameramanı Bengiz Özderili'nin objektifine yansıyan görüntülerde sporcular kıyafetleri tanıtırken deniz kızları da aramızda geziniyordu. Tıpkı bir film gibi. Yaklaşık yirmi dakika boyunca mavi derinliklerde olmasak da su altında gerçekleştirilen bir organizasyona yerinde tanıklık ettik. Ne diyelim, darısı başınıza.